Arkadaşlar, biliyoruz ki Roblox artık Türkiye'den kaldırıldı. Şimdi normal Roblox yazdığımızda Roblox gördüğünüz gibi çıkmıyor. Ama Roblox Corporation yazarsanız burada Roblox çıkıyor. Ben bunu indirdim. Ama bunu direkt oynayamazsınız. Çünkü V P N gerekiyor. Benim size önerdiğim V P N de Proton V P N. Buradan bağlana tıklıyorsunuz. Sizin için rastgele bir ülke seçiyor. Benim için Amerika'yı seçti. Ve artık Roblox'a girebiliyorum. Bakın. Roblox açılıyor. Biraz beklemeniz lazım. İlk başlarda böyle hatalar verebiliyor. Daha V P N'i yeni açtık çünkü. Ama bakın bir anda şöyle gördüğünüz gibi açılıyor. Bakın artık, hatta isterseniz göstereyim. Bir tane. Mesela ne oynayalım? Hmm. Bir Brain Rot çal mesela. Bunu oynayabiliriz. Bakın açıyorum. Birazcık zor yükleniyor. Biraz zor yüklenebiliyor yani. Evet, böyle. Ben zaten size e, uzun videolar gelecek artık. Bu arada benim oyun kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ana hesabım da altı yüz aboneye yaklaştı. altı yüz abone olmalı. E, son sekiz abone kaldı. sekiz kişi de abone olursa altı yüz olacağız ve moderatörlük çekilişi var altı yüz abonede. Sakın kaçırmayın derim yani ben. Ben kendi adıma öyle diyorum. Şöyle bir iyice bir girsin. Çok zor yükleniyor çünkü. Yüklendiğinde haber veriyorum. Arkadaşlar sonunda açılmayı başardı oyun. Bende çok fazla Drilleri var. Ama bende bu kadar fazla Drilleri yoktu. O yüzden bir tane Drilleri bize yeter. Hatta bir tane bile yetmez. Hiç olmasın.
Gangster Footera.
Şöyle bir silelim. Bu arada oynamak isterseniz e, yazarım ben yoruma. Bakın böyle girebiliyoruz. Bakın hadi bay bay.